Merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, günlerdir gündemden düşmeyen Semiha Duymaz sosyal medya hesabından son paylaşımını yaptı. Takipçi e, kaçmak, kaçmak için kardeşini kullandığı iddialarla günlerce e, incele, e, linçlenen Semiha Duymaz sosyal medya hesabını yapat, kapatacağını duyurup Taha'nın çantasını ve enkaz altında kır, kırılan telefonunu paylaştı. Enkaz başından ayrılan Duymaz, e, dilerim Allah'tan Allah'ım kimseye böyle bir acı yaşatmasın dedi. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.